Ejderhanın gölgesindeki adalet. Bir zamanlar Girdap Ormanı adında gizemli bir yerde cesaretin ve adaletin unutulduğu karanlık günler yaşanıyordu. Bu ormanda yaşayan halk büyük bir korku içindeydi. Çünkü Zeralon adında bir ejderha her dolunayda köyün yiyeceklerini çalıp ormanın derinliklerine götürüyordu. Köy halkı çaresizdi. Kimse bu devasa yaratığa karşı çıkmaya cesaret edemiyordu. Ta ki iki yabancı çıkagelene kadar. Biri krallığın en cesur ve zeki prensesi Elora, diğeri ise sıradan ama vicdanlı bir genç adam olan Tarin'di. Elora, ejderhanın adaletsizliğine karşı savaşmaya kararlıydı. Tarin ise ailesinin aç kalmasına daha fazla dayanamayacağını biliyordu. İkisi birlikte ormana girmeye karar verdiler. Girdap ormanı suskun, sisli ve tehlikelerle doluydu. Yol boyunca Elora cesaretiyle Tarin'e umut veriyor, Tarin ise sessiz ama kararlı bir adımlarıyla Elora'ya güven aşılıyordu. Sonunda ejderhanın inine ulaştılar. Zeralon öyle büyüktü ki kanat çırptığında ağaçlar eğiliyordu. Ama onları görünce şaşırdı. "Beni öldürmeye mi geldiniz?" diye hırladı. Elora dimdik durdu. "Hayır, sana bir teklif sunmaya geldik, adaletle." Elora ejderhaya şöyle dedi. "Yiyecekleri çalarak halkı cezalandırıyorsun ama asıl suçlular onlar değil. Krallıkta bir zamanlar arazine zarar verildi. Mağaran yağmalandı. Ama halkın çoğu bunu yapmadı. Adalet suçsuzu da cezalandırmak değil, suçluyu ayırabilmektir." Tarin ekledi. "Eğer gerçekten adalet istiyorsan bizimle anlaş. Biz sana yardım edelim. Yiyecek bulmanın başka yollarını öğren. Halk da seni anlamayı öğrensin," dedi. Ejderha gözlerini kıstı. İlk defa birileri ona saldırmadan konuşuyordu. Kalbindeki öfke yerini bir meraka bıraktı. O gün Girdap Ormanı'nda bir şey değişti. Zeralon artık köylülerle birlikte ormanın düzenini korumaya başladı. İnsanlar ona saygı göstermeyi, o da insanlara güvenmeyi öğrendi. Elora ve Tarin cesaretle adaletin el ele nasıl yürüyebileceğini herkese gösterdi. O günden sonra Girdap Ormanı'nda hiçbir çocuk aç kalmadı. Çünkü ejderha artık bir tehdit değil, adil bir koruyucuydu. Ve herkes hatırladı. Korku geçicidir ama adalet sonsuzdur. Masalımız da burada bitti. İyi geceler çocuklar.